Şu hayatta kime sorsan her şeyin başı sağlık. İyileşmek insan hakkı olamaz bir ayrıcalık. İyileşmek insan hakkı olamaz bir ayrıcalık.
Biraz ilgi, biraz şefkat, uzmanlık ve kararlılık. En iyisi, en güzeli, her birimiz buna layık. En iyisi, en güzeli, her birimiz buna layık.
Şehir şehir dört bir yanda kapıları halka açık. Dört dörtlük sağlık sistemi. Bilen bilir, herkes tanır. Tüm dünyanın imrendiği sağlık devi işte geldi. Açıldı ve açılacak dört bir yanda niceleri. Açıldı ve açılacak dört bir yanda niceleri.
Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi tüm etaplarıyla açılıyor. Avrupa'nın en büyük yoğun bakım kapasitesine sahip hastanelerinden biri olan İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi ile Türkiye, durmaksızın büyüyen sağlık sistemine sekiz farklı hastaneden oluşan dev bir sağlık kompleksini ekliyor. Şehir hastaneleri, hayata hayat katan sağlık devrimi.